E ben nasıl kayacağım ama buradan aşağı, benim şey kayamay ya bu. He. Ha buraya dur bakayım, bekle beni, beraber kayalım da. La bekle beni. Wow! Abi tabanca düşecek. Lan nereye gidiyor bu? Göndür beni. Göndür beni. Ulan yirmi gidiyorum. Lan! Lan yirmi gidiyorum. Ay bok yemişi. Ulan ulan ulan. Ha! Ali abi. Ay bok yiyen ananı avradını. Ali abi. La yirmiye düştüm yirmiye. Nasıl insansınız he? Tabancanın ucu koptu. Selçuk. <laughs> Tabanca, tabancanın ucu koptu.